Evet, şimdi burada bir öğrencimizin WhatsApp üzerinden gönderdiği soruyu çözeceğiz. Bunun için önce Fatih kalemi açıyoruz. Şimdi bizim ekranımız. Evet, bizim ekranımız geldi. WhatsApp sorumuz bu. Evet, şimdi burada X artı beş iyonu sabit tutularak Y on üç atomunda veya Y on üç atomu sabit tutularak iyonunda değişiklikler bir iki üç değişiklikler, değişikliklerinden hangileri yapıldığında elektron sayıları birbirine eşit olur. Şimdi burada elektron sayıları eşit tutacağız. Nasıl çözeceğiz bu soruyu? Şöyle bakalım. Şimdi birinci öncüle bakalım. Y'nin üç elektron vermesi. Şimdi Y üç tane elektron verirse Y burada ne yüklü? sıfır yüklü. Y üç tane elektron verirse artı üç yüklü hale gelecek. üç tane elektron alacak ve on elektrona sahip olacak. on elektrona sahip olacak. Ee, bunun verdiği üç tane elektronu X on beş artı beş yüklü iyon alırsa, şimdi bakalım. Bunun yükü ne olur? X on beş artı iki olur. Dolayısıyla bunun elektron sayısı kaça, e, kaça denk olacak? Yük eşittir proton sayısı eksi elektron sayısından. Yükü kaç? Artı iki. Proton sayısı kaç? on beş. Elektron sayısı ne olacak buradan? Elektron sayısı on üç olacak. Diyorum ki birinci öncülde yapılan, birinci öncülde ifade edilen olay gerçekleştiğinde Y atomu, Y atomu artı üç yüklü hale gelecek ve on elektrona sahip olacak. Ee, Y artı Y'nin üç elektronunu X artı beş katyonu aldığında artı iki hale e, inecek ve elektron sayısı on üç olacak. on elektron on üç elektrona eşit olmadığından bunların elektron sayıları birbirine eşit olmayacak. Yani birinci öncülde söylenen şey yanlıştır. Çünkü birinci öncülde gerçekleşen olay neticesinde e, elektron sayıları, taneciklerin elektron sayıları birbirine eşit olmayacak. Şimdi gelelim ikinci öncüle. Bunu kırmızıyla yazalım. Tabii bunun Şimdi gelelim ikinci öncülde verilen e, şeye. Şimdi ne diyor? Bakın. X artı beşin üç elektron alması. Şimdi X artı beş üç tane elektron alırsa üç tane elektron alırsa neye dönüşür? X artı ikiye dönüşür. Yük eşittir P S eksi E S, yani proton sayısı eksi elektron sayısı. Yükü artı iki, proton sayısı e, proton sayısı on beş, elektron sayısı buradan ne olur? on üç olur. E burada Y atomu ile ilgili herhangi bir ifade verilmemiş. Y nötr o zaman. O halde nötrse burada da kaç tane elektron vardır? Yine on üç tane elektron vardır. Dolayısıyla Y artı beşin üç elektron alması durumunda e, e, belirtilen taneciklerin e, şeyleri eşit olur. E, elektron sayıları birbirine e, eşit olur. Şimdi gelelim Y'nin, bunu da farklı bir kalemle e, yazalım. Evet. Bunu da farklı bir kalemle yazalım. Geldik bir başka olayımıza. Biliyorsunuz e, ikinci olayda olur demiştik. Şimdi geldik e, üçüncü e, olayımıza. Y'nin alt, Y'nin yedi elektron alması. Şimdi Y neydi? Nötrdü. Burada yedi tane elektron alırsa Y'nin yükü ne olur? Eksi yediye dönüşür. Yük eşittir P S eksi E S diyeceğiz. Proton sayısı eksi elektron sayısı. Yükü eksi yedi, proton sayısı on üç, elektron sayısı buradan ne olur? yirmiye e, çıkar. X artı beşte de herhangi bir değişim yok. X artı beşte de herhangi bir değişim yok. Bunun elektron sayısı da on olacağından, on elektron olacağından yirmi elektron on elektrona eşit olmaz. Dolayısıyla bu da olmaz. Yani üçüncü şıkta olmaz. O halde yanıtımız B seçeneğidir. Evet. Sorumuzun çözümü burada bitmiş oluyor.